Merhaba değerli arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Windows 10'da hızlı başlat seçeneği bulunmamaktadır sorununa nasıl çözüm bulabiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Hızlı başlatma bilgisayarınızın kapatıldıktan sonra daha hızlı açılmasına yardımcı olan bir özelliktir. Bunu yaparken de sistem, işletim sistemi durumunu, Windows çekirdeğini ve sürücülerini hazırda bekletme dosyasına, ki buna Hiberfile.sys deniyor, kaydetmektedir. Hızlı başlat çoğu dizüstü bilgisayarda ve bazı masaüstü bilgisayarlarda temiz bir Windows kurulumunda varsayılan olarak etkindir. Ancak her zaman mükemmel şekilde çalışmaz. Hızlı başlata erişmek için aramaya denetim masası yazıyoruz. Çıkan ikonuna tıklıyoruz. Ardından sistem ve güvenlik kısmına tıklıyoruz. Açılan pencerede güç seçeneklerini seçiyoruz. Güç seçenekleri penceresinde sol tarafta kapak kapatıldığında yapılacakları seçin kısmına tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, kapatma ayarları altında hızlı başlat yer almıyor. Burada sadece uyku ve kilitle, o da silik halde yer almaktadır. Peki nasıl yapalım da buraya hızlı başlat özelliğini getirelim? Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki hızlı başlatın olmamasının sebebi hazırda beklet, yani Hibernate özelliğinin kapalı konumda olmasıdır. Peki bunu nasıl açık hale getireceğiz derseniz, bakın arkadaşlar, aramaya cmd yazıyoruz. Çıkan komut istemi ikonuna sağ tıklıyoruz. Yönetici yetkilerinde çalıştır diyoruz ve çıkan uyarıya evet dedik. Şimdi arkadaşlar bakın şurada komutlarımız var. Sonu 10 ile biten komutu kopyalayıp verdiğimizde Enter tuşuna basıyoruz. Herhangi bir şey yapmadı. Şimdi tekrardan hızlı başlata bir gidelim arkadaşlar. Bakınız arkadaşlar, hızlı başlatmayı aç önerilen bu sefer karşımıza geldi. Peki neden silik derseniz, şu anda kullanılmayan ayarları değiştir kısmına tıklayacağız ve görüyorsunuz hızlı başlatmayı tiki kaldırıp devre dışı bırakabilirim ve hızlı başlatmayı aç önerilen kısmına tik koyup hızlı başlatmayı açabilirim. Eğer arkadaşlar bu komut neydi diye merak ediyorsanız veyahut da komutu unutursanız şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Hibernate Enable or Disable versiyon 1.2 sordum.org'ta şu şekilde bir yazılım var. Hemen masa üstüme kopyalayıp size göstereyim. Ücretsiz ve portable bir uygulamadır arkadaşlar. Bu yazılım bize Hibernate'in on, yani açık olduğunu gösteriyor. Hiberfile.sys dosyasının 3.16 GB olduğunu gösteriyor ve buradan yine bir tıkla Disable Hibernate dediğimizde hazırda beklet Hibernate'i kapatabiliyoruz arkadaşlar. Sordum.org'un web sayfasından indirebilirsiniz. YouTube videosunun altında ben bu linki de paylaşacağım. Peki gelelim bu Hibernate hazırda bekletin faydalı veya zararlı yönlerine arkadaşlar. Hızlı başlat özelliğinin bazı olumsuzlukları vardır. 1. Hızlı başlatma etkinleştirildiğinde bilgisayarınız düzenli bir kapanma gerçekleştirmez. Yani sistem güncellemelerinin uygulanması genellikle tam kapatma gerektiğinden güncellemeleri uygulamayabilir ve bilgisayarınızı kapatamayabilirsiniz. 2. Hızlı başlangıç etkinleştirilmiş bir bilgisayarı kapattığınızda Windows sabit diskini kilitler. Bilgisayarınızı multiboot olarak yapılandırdıysanız diğer işletim sistemlerinden erişemezsiniz. Hazırda bekletme modundaki Windows kurulumunun kullandığı sabit diskteki veya bölümündeki herhangi bir şeye erişir veya bunları değiştirirseniz bu Windows'un bozulmasına sebep olur, yeniden kurmanız gerekebilir. 3. Sisteminize bağlı olarak hızlı başlangıç etkinleştirilmiş bir bilgisayarı kapattığınızda BIOS UEFI ayarlarına erişemeyebilirsiniz. 4. Bilgisayarınız hızlı başlatma etkinken kapatıldığında Wake on LAN özelliği muhtemelen düzgün çalışmayacaktır. Genellikle SSD kullanıcıları bu özelliğin sürekli Hiberfile.sys dosyasına yazması sebebiyle SSD ömrünün azalmasına sebep olabileceğini düşündüklerinden kapatırlar. İlaveten kanıt olmasa da kullanıcılar tarafından bazı mekanik sabit disk sürücülerinde sorunlara sebep olduğu bildirilmiştir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hızlı başlatı denediniz, bazı sorunlara sebep oldu ve kapatmak istiyorsunuz. Bu durumda hemen ya verdiğim yazılımı kullanarak bir tıkla bu işi halledeceksiniz. Şu şekilde Disable Hibernate diyerek veyahut da şu PowerCfg exe sonu off olan şu şekilde göstereyim arkadaşlar. On ile açmıştık. Şimdi de off olan komutu verip hazırda bekleti Hibernate'i kapatıp hızlı başlatı devre dışı bırakacaksınız değerli arkadaşlar. Evet değerli sordum.net takipçileri, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.